En büyük aşklar kavgayla başlar dediler. Kıza tokadı bir koydum, iki buçuk saattir peşimden koşuyor. Yemin ederim bu kadar çabuk etki edeceğini düşünmemiştim.
Hocam. Hocam iki puan daha verir misiniz hocam? Hocam iki puan ya. Hocam. Hocam iki puan verin ya.
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithatçık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne, ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Tamamdır. Şifren ne anne? Ha şifrem. Ben girerim, sen çekil sen. İyi gel gir. Niye bakıyorsun şifreme? Tamam hadi bakmıyorum hadi. Vallahi bakıyorsan şifremi çık. Ya anne ne yapacağım senin şifreni Allah aşkına ya. Ya anne kilitleme açsana. Ne yapacağım şifreni?
bin dokuz yüz altmış beş enter. Şifreniz yanlış. Caps Lock açık unutulmuş olabilir.
Sen şifremi mi çalmaya çalışıyorsun benim? Caps Lock ne?
Bak Sabri, ikidir karşıma çıkıyorsun. Üçüncü kez çıkarsan dördüncü kez çıkamazsın aslanım, haberin olsun, tamam mı? Benim de mahallem burası ya, ne var ya? Ulan ben seni tam unutmuştum. Geçen pazardan geçerken manav hıyar bir lira diye bağırdı, yine aklıma geldi. Ya acelem var, infaz var, kes bir git ya hadi ya. Sabri, ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin aslanım? İşlerim var Faruk, bu mahallenin zirvesinde biz varız, yoğunuz. Ya sizin o zirve dediğiniz yerde biz geçen sigara molası verdik delikanlı. Ya, ya Faruk ben sana yapacağımı bilirdim de Eyüp abi anlattım, uğraşma dedi. Onun hatırına. Ya ben de şeytana anlattım, tövbe aşağı günahtır yapma dedi. Ya Faruk kaşıma bak, geri bas lan, geri bas lan. Gel, gençliğinle oynama lan, dallama. Ağzını yüzünü kırarım bak, geri, geri bas.
Öncelikle hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Cennete gitmenin bug'ını buldum. Şimdi yorumlara herkes selamun aleyküm yazacak. Bir de selamun aleyküm yazanlar aleyküm selam yazacak. Bu sayede hayvan gibi sevap point kasıp hayatın bug'ını bulup cennete gideceğiz. Hepinize şimdiden hayırlı olsun. Cennette görüşürüz.
Amına kodum çocukları, ananızı sikeyim sizi. Ananızı sikmeye geliyorum.
Peki zaman makinesi yapmak nereden aklınıza geldi?
Necmi senin gelmişini geçmişini s**.
Bir dakika. Sevgililer günü kutlu olsun.
Senin de.
Kız gel hele gel.
Efendim?
Ne yapıyorsun yavrum?
İyiyim aşkım, sen nasılsın?
Bakayım. Evet bizimki. Al bakalım sevgililer günü hediye aldım.
Ya.
Beğendin mi?
Jilet mi?
Oğlum görmüyor musun? Tipine şu bak, tipe bak ya.
Aslı.
Selamünaleyküm helalim.
Aleykümselam yiğidim.
Sevgililer günü mübarek olsun. Sana tesbih ve gül suyu aldım. Yarısıyla gusül aldım, hakkını helal et.
Helal olsun.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
WhatsApp'a yeni sözleşme mi gelmiş? Cık, kabul et şunu ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet.
Tadına. Ama bu normal kar.
Allah Allah. Bizim burada bugün portakallı yağdı kar. Allah Allah. Yarın da çikolatalı yağ.
İşin kötüsü ne biliyor musunuz? Oyuna sizde başlayan birinin artık sizde oynamaması.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
İçinde biten gonca
La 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 la.
Oğlum üst kattaki tır şoförü Hüseyin abi gelmiş, artık uyuyamayacağız. Oğlum bir sakin ol ya, ne alakası var? Hüseyin ne yaptın? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kaç kişi oğlum bunlar? Kalk gidelim oğlum, buraya da gelirler lan.
Sen az önce derste beni bozmaya çalıştın değil mi?
Evet.
Karabiber tuz, eşeksin sus.
Bir dakika. Karabiber ayran, kapak oldun yayla.
Bu tabaklar konur mu misafire oğlum?
Başka tabak mı var anne?
Benimle gel.
Biz niye bunlarda yemek yemiyoruz anne?
Siz kırarsınız, takım bozulur.
Bir doktor ve üç deli varmış. Doktor, arabanın altına atlayın, size çikolata vereceğim demiş. Birinci atlamış, ölmüş. İkinci deli atlamış, o da ölmüş. Üçüncü deli beklemiş. Doktor, herhalde bu akıllandı deyip yanına gitmiş. Sen niye atlamadın demiş. Üçüncü deli, ben tır bekliyorum, büyük çikolata alacağım demiş.
Senin karakterine laf etmedim. Ama olsaydı zevkle ederdim.
Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim. Bizim ölüyle işimiz gömene kadar.
iki bin yirmi yılıydı. Koronavirüsü geldi. Aylarca evden çıkamadık bir görsen.
Gerçekten mi dede?
Tabii kızım, maskeler, kolonyalar, sokağa çıkma yasakları geldi. Çin'in nüfusu bir buçuk milyardı. Şimdi on bin.
Vay be.
Depremler, felaketler, bir görsen iki bin yirmi yılında başımıza neler geldi. <laughs> Ya dede amma sallıyorsun ha. <laughs> La bir sus git içeriden Vay Çaklı Mukam'ı getir. Kalk sen de arka sokakların bir milyonuncu bölümü başladı.
Neden dilimizi yanlışlıkla ısırınca acıyor da bilerek ısırdığımızda hiç acımıyor? Anlamıyorum gerçekten, çok tuhaf. Şu an sen niye dilini ısırıyorsun onu da anlamıyorum.
Evet çocuklar, hırsızlık çok kötü bir şeydir. Şimdi ben markete gidip poşete yirmi beş kuruş vermek yerine meyve sebze reyonundan bir poşet alırsam bana ne denir?
Fakir.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Süpermarketten çalsak bir şey.
Sosis ve salam.
Sosis ve salam.
Polisten kaçın.
Orkid ve sabun.
Sayle ve peri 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 peri
Bulgur ve barbunya.
Çorap ve Doritos.
Dekolo ve porta.
Lava.
Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum?
Hocam Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Anne. Efendim oğlum. Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı. Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı? Ya anne çağıralım belki gelir. Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Baba, bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdim.
Ben on bir yıldan beri yirmi bir yaşındayım.
Kapı kapalıymış. Artık açık.
Sen misin
Bayram ziyaretimizin hal hatır sorma faslı geçtiğine göre can sıkıcı sorulara gelebiliriz. Evet Halit, okul nasıl gidiyor bakalım?
Bitti dayı.
Hmm, hazırlanmış. Peki evlilik falan var mı?
Geçen sene evlendim ya dayı, bu da eşim. Üstelik sen sormadan söyleyeyim dayı. on bin lira maaşla işe başladım. Sigortam en yüksek seviyeden yatıyor. Ve bir sene sonra yükselip müdür olmam an meselesi. Bu bayram değil dayı. Bu bayram beni utandıramayacaksın. Tadımı kaçıramayacaksın dayı. <laughs>
Henüz son kozumu oynamadım ama. Oğlum! Kevser nineyi getir.
Ne? Kevser nine mi? O ölmedi mi? Mezardan çıkardım baba. Yapış.
Kevser nine! Şununla ilgili utandıracak bir şeyler anlat ha!
Küçükken bizim inşaata sıçardı bu.
Hayır sıçmadım.
Götünü de kiremite silerdi.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Aleyküm selam, ben de Cebrail.